O zaman bavul videosu. <laughs> Ölü gibi gözüküyorsam öyle <laughs> olduğumdandır. Öyle hissettiğimdendir. 2 saat sonra havaalanına gidiyorum Amerika'ya. Ama bavulumu daha <laughs> kapamadım. O yüzden neler aldığımı göstereyim dedim. Bir aylığına gidiyorum Amerika'ya ve hem kış mevsimine gidiyorum hem yazlık mevsime gidiyorum. O yüzden çok kafa patlatmam gerekti ve az eşyayla gitmek istediğim için bence akıllı davrandım. Yani ayakkabı olarak bu kadar farklı olabilirdi. Kar botu ve yazlık giymelik böyle bir sandalet alıyorum. Ayağımdaki <laughs> terlikleri de götüreceğim ve yolda giyeceğim spor ayakkabıyı götürüyorum sadece. Bir kot götürüyorum. Bir kot şort götürüyorum. Bir şöyle basketbol şortumsu bir şey götürüyorum. Ve bir siyah kumaş pantolon götürüyorum. Bir tane elbise götürüyorum. Üstlerde bayağı zorlandım çünkü çok daha fazla şey almak istedim. Bir zaten giydiklerim. İkinci olarak şu renkli kazağımı alıyorum. Şu gri kazağımı alıyorum. Siyah ve beyaz uzun kollu üst alıyorum. Yin yang diye ben. Şöyle bir gömlek alıyorum. Bunu böyle hem önü açık ceket gibi, hırka gibi hem de kapalı gömlek gibi giyerim dedim. Şu gömleği alıyorum. Hafif şık bir şey istersem. Şu bluzu alıyorum. Geçen yaz bundan <laughs> başka bir şey giymedim. Her şeyle çok güzel olur diye düşündüm. İçimde giydiğim tişörtüm. Billy tişörtümü alıyorum. Sevgilim biliyorsunuz. Ve şöyle bir tişört alıyorum. Gayet okey, basic. Geldik askılılara. Siyah askılı atlet. Şöyle bir askılı bluz. Şöyle bir askılı bluz. Bu da renginden dolayı her şeyle oluyor. Bir tane mayo alıyorum. Benim rüyalarımın alakasızlık seviyesi gerçekten. Beyaz montum var şu an bavulda, ona bakıyorum. Bir hırka alıyorum kapşonlu, ne olur ne olmaz. İki tane bandana alıyorum şöyle aksesuar diye. Spor kıyafetleri. Şöyle bir kitap alıyorum. Benim siyah küçük bir çantam var. Çantamda neler var videosu da çekeceğim çünkü biliyorsunuz bir olaydan bu seyahattir. Seyahatten çıkarabildiğim kadar içerik <laughs> çıkarmalıyım. O çanta hariç bir de böyle bir çanta alıyorum. Hem hafif hem de çok şeyle uyar diye düşündüm. Bakın arkadaşlar, bu Amazon'dan aldığım en iyi şey falan. Reklam yok, tamam mı? Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Ve değişiyor. Seyahat için birebir. Arkadaşlarıma götürdüğüm şeyler. Bu zaten 4 kilo falan. Ekstra bir carry-on çantası. Çünkü az şeyle gidip çok şeyle dönmek planım. Onun dışında bir sürü fazla torba var. Bakım malzemelerim var, makyaj malzemelerim var. Onları da gösterdim. Çünkü dediğim gibi her türlü içeriği çekmeliyim. Beyaz montumu bavula koydum. İç çamaşırı. Öyle. O kadar. Çorap falan. Bir de kocaman ıslak mendil aldım. Otellerde gerekli olur diye düşündüm. Ben bavullarımı artık kapıyorum. Bir zahmet o zaman.